bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum, yetmiş yedi yaşındayım. bin dokuz yüz altmış yediden beri bu yolu ellerimizle açtık. Fakat asfalt olmadı, tozun içinde durduk. Gelen arabalar kaldırıyordu, tozu evleri içinde yiyirdik.
Bu yolda kışın çok sıkıntı çekiyorduk derelerden. Yeterli menfezler yoktu. Sel kuvvetli geliyordu, yağmur çok kuvvetli olduğunda tıkanıyordu, ulaşım aksıyordu.
Gelen kamyonlar, tırlar hakikaten çok zorluk çekiyorlardı. Yollar çamur, merdiven gibi oluyordu. Taksiler gidemiyordu.
Gazipaşa'dan Kaş'a kadar vatandaşların taleplerini yerine getirmek için çalışan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kumluca İlçesi Büyükalan Mahallesi'nde de çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda bulunduğumuz Karaağaç mevkiindeki yol çalışmasıyla burada yaşayan vatandaşlar daha sağlıklı bir yola kavuşuyor.
Bu yolun asfalt olmasından çok memnunuz. Muhittin Böcek bildiğim bir adam, her zaman içi işlerimize yarayan bir adam. Allah razı olsun.
Muhittin Böcek sağ olsun, Allah razı olsun ondan. O olmasa bu asfalt da görmezdik. Çok teşekkür ederim.
Bu yolların yapılması bizim için çok çok önemli. Bu yolun yapılmasında emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Başkanımız olmak üzere tüm ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum Büyükalan Köyü adına.
Antalya için çalışıyoruz.